Kitabımızın adı Sarıl Bana. Pofuduk canavar çok sevimli bir canavarmış. İçten ve neşeliymiş. Sımsıkı sarılmaya uygun yumuşacık bir kürkü, güçlü kolları varmış. Pofuduk sevdiği herkese sarılmaya bayılırmış. Küçük canavarlara sarılırmış, uzun canavarlara sarılırmış, üzgün canavarlara sarılırmış, mutlu olanlara da sarılırmış. Dünyadaki en eğlenceli şey sarılmak diye düşünürmüş Pofuduk. Bir gün Pofuduk en iyi arkadaşı Kikirik'i görmeye gidiyormuş. Otobüs durağında çizgili canavarla karşılaşmış. Çizginin kürkü cansız ve solgunmuş. Otobüsü beklerken çok üşümüş. Pofuduk'un sıcacık sarılmasından sonra çizginin kürkü yeniden parlamış ve kabarmış. "Teşekkürler Pofuduk," demiş çizgili neşeyle. Sonunda otobüs gelmiş ve Pofuduk otobüse binmiş. Gürültücü canavarın üzgün olduğunu görmüş. Gürültücü üzüntüyle "Sesim kısıldı" diye fısıldamış. Pofuduk gürültücüyü neşelendirebilmek için ona sımsıkı sarılmış. Gürültücü öylesine sevinmiş ki üzgün olduğunu unutuvermiş. "Teşekkür ederim Pofuduk" diye fısıldamış. Bir sonraki durakta Pofuduk garip bir ses duymuş. Yolda küçük Kıpır canavarı görmüş. Kıpır bir lambanın direğine doğru sekip dizini direğe çarpmış. Pofuduk otobüsten inip Kıpır'ı kaptığı gibi ona sarılıvermiş. Kıpır hemen ağlamayı kesmiş. Kıpır'ın ayağının acısı sanki sihir yapılmış gibi aniden geçmiş. Sonunda Pofuduk Kikirik'in evine gelmiş. Arkadaşına sarılmak için sabırsızlanıyormuş. Kapının ziline basmış. Pofuduk beklemiş de beklemiş ama kapıyı açan olmamış. Pofuduk birden arka bahçeden gelen kıkırdamaları duymuş. Çitin üzerinden bakmış ve en iyi arkadaşı Kikirik'in başka bir canavarla oynadığını görmüş. Kikirik ve yeni arkadaşı salıncakta sallanmışlar. Sonra da kaydıraktan kaymışlar. Pofuduk birden çok üzülmüş. "Kikirik beni unuttu" demiş burnunu çekerek. Sonra Pofuduk Kikirik'in yeni arkadaşına sımsıkı sarıldığını görmüş. Pofuduk oturup ağlamaya başlamış. Kocaman gözyaşları birikip göl olmuş. "Kikirik canavarın yeni en iyi arkadaşı var" diye inlemiş. Pofuduk ağlamış da ağlamış. Şıpır şıpır şıp şıp gözyaşları sel olmuş. Pofuduk o kadar çok ses çıkarmış ki çizgili kıpır ve gürültücü koşarak yanına gelmiş. Ne oldu diye sormuşlar. Tam o sırada Kikirik ve yeni arkadaşı koşup gelmişler. Onlar da Pofuduk canavarın neden ağladığını öğrenmek istemişler. Pofuduk canavar yeni canavarı eliyle göstermiş ve demiş ki, Kikirik'in yeni bir en iyi arkadaşı var. Sonra Pofuduk canavar tekrar ağlamaya başlamış. Kocaman gözyaşları akmış da akmış. Kikirik yeni gelenin kuzeni komik canavar olduğunu söylemiş. Benim en iyi arkadaşım sensin Pofuduk demiş. Pofuduk canavar büyük bir hata yaptığını ve gülünç duruma düştüğünü düşünmüş. Özür dilerim komik demiş. Özür dilerim Kikirik, çizgili, gürültücü ve kıpır. Önemli değil demiş Kikirik. Herkes hata yapar. Pofuduk neye ihtiyacın olduğunu biliyorum demiş. Haydi gel sarılalım. Bütün canavarlar toplanıp Pofuduk canavara sevgiyle kocaman sımsıkı sarılmış. Bu çok güzeldi demiş Pofuduk canavar. Ağlamayı bırakmış ve kendini yeniden mutlu hissetmiş. Haydi arkadaşlar demiş Pofuduk, bahçede oynayalım. Canavarlar bütün öğleden sonrayı eğlenerek geçirmişler. Bir sürü oyun oynamışlar ve Pofuduk da eski haline dönmüş. Herkese sarılmış ve kendini çok mutlu hissetmiş. O gece Pofuduk canavar yatağında ayıcığına sarılmış. Bütün arkadaşlarının ona nasıl sarıldıklarını hatırlamış. Sarılmayı çok seviyorum ama arkadaşlarımın bana sarılmasına da bayılıyorum diye düşünmüş. Sonra güzel derin bir uykuya dalmış.